Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E T S ikiye beş yüz megabayt bir şekilde nasıl indirilir onu göstereceğim. Açıklama kısmında vereceğim linke gelip buradan download'a basıyoruz. Buradan indirmeyi başlat. Ben indirmeyeceğim. Şu an bende var. Şurada. Buna geliyoruz. İçine giriyoruz. Bir. Bunlara dışarıya atıyoruz. Attım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an attı. Buradaki key dosyasına giriyoruz ilk olarak. Bunu lazım olacak arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Bunu kopyalayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda lazım olacak. Buna giriyoruz. Evet'e basıyoruz. Oka basıyoruz. Next, next ve install. Bu insan arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an indi. Az kaldı. Ee, ben bunun özgeçmişini açıklama kısmında bırakacağım. Buradan okuyarak da yapabilirsiniz. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E T S iki nasıl indirilir onu göstereceğim diye yazdım. Evet arkadaşlar, bu link beş yüz megabaytlık bir dosya. Evet arkadaşlar, şu an geldi. Bunu kapatıyoruz ve finish'e basıyoruz. Oyunumuz indi. Bunlarla işimiz kalmadı. Şunu köşede dursun. Bu arkadaşlar indi. Oyuna gidip evet arkadaşlar, şu an oyuna sorunsuz bir şekilde girdim. Şu an benim kendi hesabım. Geldim. Oyuna girdik arkadaşlar. Pa şu seviyem. Şu da param. Eğer bunların hilesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Tek seferlik iş var. Bunlar da çok uzun tabii. Bugünlük videom arkadaşlar bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.